Arkadaşlar inanmıyorum, gerçekten Brawl Stars doymuyor. Bana 8 vermeye doymuyor. 8 yazdı yine. Bakalım ne verecek. Bu diğer hesap bu arada. 3'e veriyor aynı şekilde. Piper verdi. Çok iyi. 6. destansı. Mortis. Çok iyi. Colette. Oha. Gerçekten oha. Diğer hesabıma hiçbir şey vermez. Fakat bu hesaba 3 karakter verdi. Bakın size kalan karakterleri de göstereyim. Yani resmen hesabı fullledim ya. Şuna bakın. Sadece 4 tane savaşçım kapalı. Onlar da birisi gizemli, diğeri destansı. İkisi de gizemli. Abi şu işe bak ya. Neyse.